Davetlisiydi. Katılamayanlar olmuştur ama katılanların hepsine teşekkür ediyoruz. Buyurun. Evet, teşekkür ederiz sizlere de. Ayrıca bu toplantının organizasyonunda Gençlik Komitesi'nin büyük emeği geçti. Hepsine teşekkür ediyorum. Denetim Kurulu üyelerimiz Avukat İbrahim Orkun Atalay, Dursun Nuhoğlu, Bayram Demir, Bülent Nuhoğlu. Evet. Orkun burada ama Dursun'la Bayram herhalde tütün için dışarı çıkmışlardır. Bülent Nuhoğlu zaten katılmadı. Evet Orkun, sana da teşekkür ediyoruz. Denetim Kurulu'nu temsil ettiğin için. <laughs> Evet. Dolayısıyla en çok alkışı aldı çünkü diğer üçü yok. Teşekkür ederiz. Peki. Aramızda çok değerli akrabalarımız, konuklarımız var. Tabii ki söz isteyenlere söz vereceğiz ama kalkmakta acele ediyordu. Ben otur, konuş, ondan sonra gidersin dedim. Profesör Doktor Özcan Yeniçeri. Ben ilk sözü kendisine vermek istiyorum. Ondan sonra söz almak isteyen akrabalarımız Ali kardeşim burada idare edecek. Ondan söz alabilirler. Özellikle Çaykaralı Mustafa Nuhoğlu aramızda çok önemli verdiğim, değer verdiğim bir kardeşimizdir. Celal Yıldırım bu toplantılara çok az katılırdı. İnşallah kaçmadı. Kaçtı mı?
Kaçtı, cenazeleri var.
Öyle mi? Peki. Söz almak isteyen herkes Mustafa Nuhoğlu, Özcan Bey'den sonra olmak üzere herkes söz alırsa mutlu olacağız. Peki Özcan Bey, buyurun.
20 yıl oluyor. Ve ben 20 yıl sonra keşfettim. Kayıp bir kıtayı bulmuş kadar heyecanlıyım. Aidiyet kimliktir. Dünyada bütün toplumlar aslında küçük gruplar tarafından yönetilirler. Bu küçük gruplar da örgütlenmiş gruplardır. Olmak değil, farkında olmak esastır. Birbirinin farkında olmak, gücünün de farkında olmak anlamına gelir. Dolayısıyla Nuhoğlu Vakfı Gerçekten bu aidiyet bilincini üretmede, hatırlatmada ve organize etmede sağlayacağı başarı yalnız Nuhoğlu Vakfı'nın veya Nuhoğlu'na aidiyet duyanların başarısı olmayacak, aynı zamanda ülkenin de başarısı olacaktır. Böyle bir vakfın ve böyle bir ailenin mensubu olmaktan onur duyduğumu ifade ediyor. Bundan sonraki toplantılara gelenek haline getirmiş olarak katılacağımı söylüyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.